Merhaba sevgili öğrencilerim. 7. sınıf matematik dersi 1. dönem örnek 2. yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışırım. Sevgili öğrenciler, yazılımız 100 puan üzerinden değerlendiriliyor. Toplamda 20 sorumuz var. Her soru için 5 puan hesaplama yapabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Ayrıca beni İbrahim Hoca .33 Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Çocuklar, baktığımız zaman burada yukarıdaki şemada kutuların içindeki sayılara ait işlemler oklar yönünde takip edilerek yapılıp sonuçlar kutulara yazıldığında sonuç olan C sayısı kaçtır diyor bana. Baktığım zaman öncelikle eksi 18 ile artı 6'yı toplayacağım, A sayısını bulacağım. İşareti farklı olan sayıları toplarken sevgili öğrencim büyük sayıdan küçüğü çıkartırım. 18'den 6 çıkarsa 12 kalır ve büyüğün işaretini kullanırım. Büyüğün işareti negatif, eksi 12 oldu. Diğerine baktığım zaman artı 6'yı eksi 2'ye bölmem gerektiğini söylüyor bana. İşareti farklı olan sayılarda bölme işlemi yaparken işaretimiz burada negatif olarak karşımıza çıkar. 6'yı da eksi 2'ye böldüğüm zaman 6 bölü 2'den 3 sonucuna ulaştım. Biri eksi 12, biri eksi 3, ikisini çarpacağım. İki tane işareti aynı olan sayıları çarptığımızda sonuç pozitif çıkar. 12 ile de 3'ün çarpımı 36 eder. Artı 36 doğru cevabım A seçeneğidir. 2 numaralı sorumuz, bir deney tüpünün başlangıçtaki sıcaklığı 12 derecedir. Bu deney tüpündeki reaksiyona bağlı olarak tüpün sıcaklığı her 3 dakikada 2 derece düşüyor. Buna göre 21 dakika sonra deney tüpünün sıcaklığı kaç derece olur diyor. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler. Dikkat edelim sevgili öğrenciler. 21 dakika sonra her 3 dakikada 2 derece düşüyorsa 21 içerisinde kaç tane 3 var? 7 tane 3 var değil mi? O zaman 7 tane 2 derece düşmesi lazım. 7 tane 2 derecede 7 çarpı 2'den bulabilirim. 14 derece düşüreceğim. 12 dereceydi. Ben 12'den 14'ü çıkartacağım sevgili öğrencim. İsterseniz bunu toplama işlemini çevirebiliriz. Burası artı, burası eksi. Yani burada artı 12 ile eksi 14'ün toplamına bir bakalım sizlerle birlikte. Çocuklar burada şöyle yaptım. Evet, burada iki farklı işaretli sayıları toplarken büyükten küçüğü çıkartırsın. 14'ten 12 çıkarsa 2 kalır. Büyüğün işaretini kullanırsın. Eksi 2 doğru cevap A seçeneğidir.
3 numaralı sorumuz A'nın B'nin eşitliğini vermiş. A üstü B sayısının değeri aşağıdakilerden hangisidir? A'nın burada taban olduğunu unutma, eksi 6. B de burada üst olarak karşımıza çıkıyor. Eksi 6'nın karesi. Çocuklar 6'nın karesini bulup önüne eksi getiremezsin. Çünkü biz burada bir bütün olarak eksi 6'nın karesine bakmamız gerekiyor. Yani eksi 6'yı burada iki defa yazıp birbirleriyle çarptığın zaman 6 kere 6 36, 2 tane eksi sayının çarpımı aynı işaretli ise pozitif olur. Artı 36 doğru cevap D seçeneği. 4 numaralı sorumuz aşağıda verilen rasyonel sayılardan hangisinin ondalık gösterimi devirlidir diyor bize. Şimdi sevgili öğrenciler, rasyonel sayıları ondalık sayıya çevirirken bir yöntem vardı. Paydalarını 10, 100 ya da 1000 yapabiliyor muyuz ona bakmamız gerekiyor. Mesela ben burada 4 sayısını paydada bulunan 4'ü 25 ile genişleterek 100 yapabilirim. 20'yi burada 5 ile genişleterek 100 yapabilirim. 25'i 4 ile genişleterek 100 yapabilirim. Peki 9'u bir sayıyla çarparak genişleterek 10 yapabilir misin? Ya da 100 yapabilir misin? Ya da 1000 yapabilir misin? Hayır tabii ki. 1 ile genişletirsin 9 olur. 11 ile genişletirsin 99 olur. 111 ile genişletirsin 999 olur. 4 bölü 9 ondalık gösterimi devirli olur. Çünkü ben bunun paydasını 100 yapamıyorum. Doğru cevabım D seçeneğidir. Artı 4'ü burada yine 9'a bölerek de sonuca ulaşabilirsiniz. 5 numaralı sorumuz yukarıdaki sayı doğrusu eş parçalara ayrılmıştır. A noktasına karşılık gelen rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili öğrenciler, baktığım zaman eksi 2'nin de sol tarafında olduğunu görüyorum. Eksi 2'yi başa getirdim. Eksi 2 tam dedim ve kesir çizgisini çektim. Sevgili öğrencim, buraya baktığım zaman 2 ile 3 arasını istersen buradaki parçayı biraz daha büyütmek istiyorum ben. Baktığım zaman burada 2 ile 3 arasını 1, 2, 3, 4 parçaya bölmüşler. Bunu payda yazıyorum. Bakın burası eksi 2. Sağdan sol tarafa doğru sırayla gidersin. Eksi 2'den sonra birinci noktadır A noktası. Eksi 2 tam 1 bölü 4. Doğru cevabım D seçeneğidir. Aşağıdaki verilen sıralamalardan hangisi yanlıştır diyor bize. Bakalım hemen. Bakın A seçeneğinde negatif bir sayımız var burada. Negatif sayılar pozitif rasyonel sayılardan daha küçük olması gerekiyor. 1 bölü 5, 3 bölü 5, 7 bölü 5 diyor. Bunların paydalarının eşit olduğunu fark ettin mi? Paydalar eşitse payına bakarım. Payı küçük olan daha küçüktür. 1 küçüktür 3'ten küçüktür 7'den A seçeneği doğru. B seçeneğine bakıyorum. Payların hepsinin eşit olduğunu görüyorum. Pay eşitse paydası büyük olan tam tersi küçük olması gerekiyor. 11 küçüktür 9'dan aynen öyle. O da küçüktür 5'ten, o da küçüktür 3. Burada da herhangi bir hata yok.
C seçeneğine baktığım zaman 1 bölü 2 küçüktür 2 bölü 5 diyor. Sevgili öğrencim, burada yarımdan küçük olan sayıya bakalım. 5'in yarısı ne eder? 2,5 eder. Orada ne var? 5'te 2 var. Yani 5'te 2'nin yarımdan küçük olduğunu söyleyebilirim. Şimdi baştaki sayımız yarıma eşit. Diğer kesir ise yarımdan küçük bir sayıdır. O zaman 1 bölü 2'nin yarım olan sayının yarımdan küçük olan sayıdan daha büyük olması gerekmiyor mu? Yanlışlık C seçeneğinde var. Bir diğer sorumuz 7 bölü 10 sayısının toplama işlemine göre tersi M. Sevgili öğrenciler, 7 bölü 10'un toplama işlemine göre tersi M ise toplama işlemine göre tersini önündeki işaretini değiştirerek bulabilirsin. 7 bölü 10 pozitif bir sayıdır. Önüne negatif olmasını sağlayan eksi işaretini getirmem gerekiyor. 7 bölü 10'un çarpma işlemine göre tersini hemen yapalım. Sevgili öğrenciler, burada da pay ve paydanın yerini değiştireceksin. 10 yukarıda, 7 aşağıda. İşte sana çarpma işlemine göre tersini de n olarak bulduk. Bu sayılardan bir tanesi 10 bölü 7'dir. Bu sayılardan diğeri eksi 7 bölü 10'dur. Benden bu ikisinin çarpımını istiyor. 7'ler karşılıklı sadeleşti. Onlar karşılıklı sadeleşti. Karşılıklı sadeleşti dedim, birer kaldı değil mi? Dikkat et, oradaki negatif sayıyı unutma. Yoksa 1 bölü 1'den bak C seçeneği gel beni işaretle diyor. Sen burada pozitif bir sayıyla negatif bir sayı çarpıyorsun. Bir kere bunun işaretine karar verelim. Negatiftir. 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. 1 bölü 1 de 1 eder. Tabii önündeki eksi işaretini de lütfen unutmayalım. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz eksi 1 bölü 3 parantez içerisinde bunun 3. kuvveti. Bu ifadenin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Sevgili öğrenciler, oradaki küp hem payın hem paydanın küpüdür. Öncelikle bizim şuna karar vermemiz gerekiyor. Eksi 1 bölü 3'ün 3. kuvveti, yani tek olan kuvveti, negatif bir sayının tek kuvvetleri negatif olur. Yani sen burada kafadan bir kere B ve D seçeneklerini elemen gerekiyor. 3 hem 1'in küpüdür hem 3'ün küpüdür. 1'in küpü 1 eder. 3'ün küpü de 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 27 etmez mi? Onun da değerini yazalım. Buraya 27 yazdık. Eksi 1 bölü 27 doğru cevabım C seçeneğidir. Ya da eksi 1 bölü 3'ü diyor ki bize 3 defa yaz ve bunları birbirleriyle çarp diyor bana. Aynı sonuç, aynı mantık. Önce işarete karar verelim. Negatif bir sayıyla negatif bir sayının çarpımı pozitif olur. Pozitif bir sayıyla tekrardan negatif bir sayı çarparsan işlem sonucunu önce negatif olarak bulursun. Kesir çizgisini çektin. Birlerin çarpımı 1 eder. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Eksi 1 bölü 27'yi bu şekilde de hesaplayabilirsin. Buradaki işlemin sonucu kaçtır diyor bize sevgili öğrenciler. Önce orada baktığım zaman eksi 4 bölü 3'ün tabi bu parantez içerisinde ikinci kuvvetini bulalım. Sevgili öğrencim, negatif bir rasyonel sayının çift kuvvetleri pozitiftir. Çünkü sen orada eksi 4 bölü 3'ü iki defa yazıp birbirleriyle çarpacaksın. Eksi ile eksinin çarpımı artı olmaz mı? Sonra oradaki karenin hem paya hem paydaya ait olduğunu unutma lütfen.
4'ün karesi 16 yazıldı. 3'ün karesi 9 yazıldı. Bunun da artı olduğunu lütfen unutmayalım. Şimdi baştaki 2 bölü 9'u yazdık. Artı bir de oradaki işlemin sonucu. O da ne eder? 16 bölü 9. Benden bunun toplamını istiyor. 16 ile 2'yi topladım. 18, paydada bulunan 9'u aynen yazdım. 18 bölü 9'un da 2'ye eşit olduğunu lütfen kimseye söyleme. Doğru cevap B seçeneğidir. 10 numaralı sorumuz bu işlemin sonucu kaçtır diyor bize. Ben bu işlemi biraz daha büyütmeye çalıştım. Şimdi sevgili öğrenciler dikkatli bakalım lütfen. Önce üstteki sayıyı bir hesaplamamız gerekiyor. Acaba 1 ile 3 bölü 2'nin toplamı kaçtır? Bunu tam sayılı kesri bileşik kesre çeviriyor gibi yapabilirsin. 2 ile 1'i çarptın. 2 üzerine 3 ekledin. 5 eder, payda da bulunan 2'yi de aynen yerine yazdım. İstersen bulduğun sonucu ben bunu çıkartayım sevgili öğrencim. Onun yerine bulduğum sonuç 5 bölü 2 yazayım mı? Buraya hemen 5 bölü 2 yazdım. Geldim diğerine. Yani aşağıdakine. Burada baktığım zaman da sevgili öğrencim 3 bölü 2'den 1'i çıkar diyor. 3 bölü 2 çıkartma dediğimiz 1. Payda da 2 olunca ben bu 1 bütün 2 bölü 2 yazarsam da aynı şey değil mi? Bu 2 bölü 2 de 1'e eşit değil midir? Maksat işlemimi kolaylaştırmak. 3'ten 2 çıkardım. Bir payda da bulunan 2'yi de yazarsam buradaki işlem sonucunda 1 bölü 2 olarak buluyorum. Bunu da kenara çektim. Ve oradaki işlem sonucunu da yaptım. 1 bölü 2. Baştaki işleme en son geleceğim. Daha buradaki bölme işlemini bitirmedim. Yani buradan kaynaklı sonucu bilmiyorum sevgili öğrencim. Peki buna da bakalım. Burada da 5 bölü 2'yi 1 bölü 2'ye böl diyor bana. Bölme işlemini yaparken birinci kesri aynen yazarım. İkinciyi ters çeviririm. 2 yukarıda 1 aşağıda. İkiler birbirini götürdü. 5 bölü 1'den o işlemin sonucu 5 oldu sevgili öğrencim. Ben buradaki 5'i de artık kaldırıyorum. Ve o işlemin sonucu 5'i hemen buraya yazdım. Ne diyor? 1 bölü 2'yi 5'e böl diyor. Rasyonel sayılarda bölme işlemini yaparken birinci kesir aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir. 5'in ters çevrilmiş hali 1 bölü 5'tir. Bunun gizli bir paydası olduğunu unutma lütfen. Ters çevrilmede payı yukarıya, paydayı aşağı doğru alacaksın. Ve bunları da çarpıyorsun. Madem işlemi ters çevirdin, kesirleri ters çevirdin, bölmeyi de ters çevirip çarpma işlemi yapman gerekiyor. 1 kere 1, 1, 5 kere 2, 10, 1 bölü 10 tabii ki. Doğru cevap D seçeneği. 11 numaralı sorumuz, evden okula yürüyerek giden Toprak yukarıdaki yolun yani 900 metrenin 5'te 2'sini yürüdükten sonra kalan yolun 4'te 3'ünü daha yürüyor. Buna göre Toprak kaç metre daha yürürse okula varır diyor bize. Farklı yöntemleri var tabii bu soruyu çözerken sevgili öğrencim. Ben sayı üzerinden gideceğim. 900 metrenin 5'te 2'sini bulacağım. 5'te 2'sini 5'te 2 ile çarparak hesaplayabilirim. 900 ve 5'i sadeleştirebiliriz. 5'i 5'e böldüm bir kere var. 900'ü 5'e böldüm 180 kere var. 180 ile de 2'yi çarparsam 360 sonucuna ulaştım.
Toprak yukarıdaki yolun 5'te 2'sini yürüdükten sonra, yani 360 metre yürüdükten sonra kalan kelimesine dikkat et. Bir kesir probleminde kalan ya da geriye gibi bir ifade varsa bir yerde bir çıkartma işlemi yapman gerekiyor sevgili öğrencim. Sen 900 metre yolun vardı. Bunun ilk etapta 360 metresini yürüdün. Kalan yol dediği için çıkartarak kalan yolu hesaplaman gerekiyor. 0, 10'dan 6 çıkarsa 4 kalır. 8'den 3 çıkarsa 5 kalır. Bu kalan yol sevgili öğrencim. İşlem yapıyor ama işlem sonucunda neyi bulduğunu bilmiyor. Sayı olarak söylemiyorum. İfadesi nedir? 540'ı tamam buldun da bunun kalan yol olduğunu bilmezsen olmuyor işte. Bunun 4'te 3'ünü daha yürüyor sevgili öğrencim. Ben 540'ı hemen burada 4'e bölüp 3 ile çarparak sonuca ulaşacağım. 125, 10 daha 135, işlemi fazla uzatmıyorum. 540'ı 4'e böldüm 135. 135 ile de 3'ü çarpıyorum. 405 eder sevgili öğrenciler. Bu nedir biliyor musun? Bu da ikinci kısımda giden yoldur. Yani sen ilk etapta 360 metre yol yürüdün. Sonra 405 metre yol yürüdün. Bunların toplamına bakalım. 5 0 daha 5 eder. 6 aşağıda 4 3 daha 7 eder. 765. Senin iki seferde toplamda gitmiş olduğun yol. Acaba sen ne kadar daha gidersen okula varırsın? Senin toplam yolun 900 değil miydi? 900'den gitmiş olduğun 765 metrelik yolu çıkartırsın ve sonuca ulaşırsın. 0'dan 5 çıkmaz, 10'lu kaldık. Burası 8, burası 9, burası 10. 10'dan 5 çıkarsa 5 kalır, 3 kalır, 1 kalır. 135 metre tabii ki. Farklı yöntemleri var sevgili öğrencim. Doğru cevabım A seçeneğidir. 12 numaralı sorumuz, yukarıdaki cebirsel ifadenin terimleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Çocuklar orada 3 tane terim var. Birinci terimimiz 5x, ikinci terimimiz eksi 7y, önündeki eksi işaretini eklemek zorundasın. Ve üçüncü terimimiz yani sabit terimimiz de burada eksi 35 olur. 5x eksi 7y eksi 35, doğru cevabım D seçeneği. Olduğuna göre A artı B eksi C aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor bize. Ben buradaki işlemi, benden istenen işlemi biraz daha büyüttüm. A artı diyor. A ne? Burada 3x. Artı B diyor. B ne burada? 2x eksi 3, onu da hemen yazdım. Tabi bunu parantezde de belirtebilirim sevgili öğrencim. Ve ben bundan çıkartacağım C'yi. C dediğim ne? X artı 1. Buradaki C'nin tamamını x artı 1'i özellikle önünde eksi işareti varsa parantez içerisine alman gerekiyor. Şimdi biraz bunu sadeleştirelim sevgili öğrenciler. Dikkat edelim, burada önemli bir nokta var. Özellikle şuradaki eksi işareti olan yerde. Şimdi 3x'i aynen yazdık. Artı 2x'i yazıyoruz. Eksi 3'ü yazıyoruz. Buraya kadar her şey normal. Eksi parantezin eksisidir. Parantezdeki her bir elemanın eksisidir. Yani bu eksi hem bu x'e aittir hem de artı 1'e aittir.
X'in önüne eksi getirdiğim zaman eksi x olur yazıldı. Artı 1'in önüne eksi getirdiğin zaman bunu çarpma gibi düşün. Yani eksi bir sayıyla artı bir sayı çarpınca ne olur? Eksi olur. O zaman eksi olursa işlem sonucunu eksi 1 olarak bulabilirim. Ve eşittirimi koydum. Şimdi burada bir sadeleştirme yapabiliyor muyum ona bakıyorum. 3x burada var. Önce x'leri toplayalım. 2x burada var. Oldu sana 5x. 5x'ten x'in bir tanesini çıkartırsam geriye ne kalır? 4x kalır. Geldik sayılara. 1 eksi 3'ümüz var. 1 eksi 1'imiz var. İşareti aynı olan sayıları toplama gibi düşün bunu. 3 lira borcun var. 1 lira daha borcun var. Senin toplamda 4 lira borcun var. 4 lira borcun olmasını eksi 4 şeklinde de gösterebilirim. 4x eksi 4 doğru cevap B seçeneğidir. 14 numaralı sorumuz uzun kenarı 3x eksi 2 santimetre ve kısa kenarı 4 santimetre olan dikdörtgenin alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Hemen bakalım. Sevgili öğrenciler, bizden bunun alanını istiyor. Alanı hatırlayalım önce. Dikdörtgenin alanını uzun kenarla kısa kenarı çarparak bulabilirim. Uzun kenarımız burada 3x eksi 2'ymiş. Kısa kenarımız da 4 santimetreymiş. İkisini çarpacağım. 4'ü ben burada çarpıyorum 3x eksi 2 ile. 3x eksi 2'yi bir bütün olarak düşünmen gerekiyor. Onun için paranteze aldım. 6. sınıfta öğrendiğim bir konu vardı. Çarpmanın çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği. 4'ü burada dağıtıyorsun. Hem 3x'e hem de eksi 2'ye. 4 tane 3x'in çarpımı çok basit. 4 kere 3 12, x'i de önüne katarsan 12x eder. 4 ile eksi 2'nin çarpımı da eksi 8 eder. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorumuz, yukarıda ilk 4 adımı verilen örüntünün genel terimi aşağıdakilerden hangisidir? Genel terimi, yani buradan bizden kuralı bulmamızı istiyor. Sevgili öğrenciler, bunda zorlanan çok öğrencim var. Bu online derslerde de görüyorum ben bunu. Çok basit aslında. Çok basit. Nasıl basit? Kural şu. Şimdi kaçar kaçar artıyor, üçer üçer artıyor. Üçer üçer arttığı için sen bunu 3n gibi düşün. Dörder dörder artsaydı 4n derdim. Yedişer yedişer artsaydı 7n derdim. Oradaki 3n'i sen 3 olarak düşün sevgili öğrencim. Ama birinci sayıda kaç var? 4 var. 3'ü 4'e tamamlayan sayı artı 1 değil midir? İşte sana örüntü kuralı çıktı. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir örüntünün genel terimi 7n eksi 2 yani kuralı olan örüntünün 8. adımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Örüntünün kuralını biraz daha büyüttüm. 8. adımı, yani oradaki değişken yerine 8 yazman gerekiyor sevgili öğrencim. 7 çarpı 8 eksi 2'den sonuca ulaşabilirsin. 7 kere 8 biliyorsun 56. 56'nın 2'yi çıkartırsan 54'ü bulursun. Doğru cevabım C seçeneği.
17 numaralı sorumuz, aşağıda verilen denklemlerin hangisinde denklemi sağlayan x değeri diğerlerinden farklıdır diyor bize. Hemen şöyle biraz daha büyütelim sevgili öğrenciler. Şimdi A'dan hemen başlıyoruz burada. X'ten 7'yi çıkartıyorsun, eksi 2 buluyorsun. Şöyle ki eksi 7'yi karşı tarafa artı 7 diye atıyorsun. Artı 7 ile eksi 2'nin toplamı artı 5 eder. X'i burada artı 5 olarak buldum. Diğerine bakıyorum. Artı 1'i karşı tarafa eksi 1 şeklinde atıyorsun. 11'den 1'i çıkartırsan geriye 10 kalır. 2 tane x 10 ise x'in bir tanesini 5 olmaz mı? Yine artı 5'i buldum. Sıra geldik C'de. Burada x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa topluyorsun sevgili öğrencim. X'i karşı tarafa attın, eksi x şeklinde. Eksi 4'ü de karşı tarafa attın. İşaret değiştirir biliyorsun, o da artı 4 şeklinde. Yani artı 1 artı 4 artı 5 olur. Buraya yazdık. Eşittir. 2x, x'in bir tanesini götürürsek geriye x kalır. Burada da yine x'in değerini artı 5 olarak buldum. Aynı mantığı D seçeneğinde de yapmaya çalışalım. X'i karşı tarafa attım. Buraya eksi x şeklinde gider. 3x'ten x'in bir tanesini çıkartırsan 2x kalır. Eşittir'i koydum. Burada da baktığım zaman artı 2'yi karşı tarafa eksi 2 şeklinde atıyorsun. Eksi 8 var. Eksi 2 daha geldi. Eksi 10 oldu sevgili öğrencim. Burada da x 5 çıkıyor ama buradaki 5'imiz eksili. Farklı olanı benden istiyor. Doğru cevabım D seçeneğidir. 2 tane x eksi 10 ise x'in bir tanesi eksi 5 olur. Bir diğer sorumuz, yukarıda verilen denklemi sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir sevgili öğrenciler? Güzel ve uzun işlemli bir denklem. Hemen yapmaya çalışalım sevgili öğrencilerim. Şimdi baktığım zaman burada eşitlik önemli. Eşitliğin sol tarafı sağ tarafı. Tabi burada 5'i şöyle yapalım. 5'i çarpma durumunda x eksi 2'ye dağıtacağım. 5'ten x'e 5'ten eksi 2. No, eksi 2'ye olursa 5x eksi 5 kere 2 10 eksi 10 olur. 5x eksi 10. 2'yi de burada dağıtacağım sevgili öğrencim. Ama bunu eksi 2 olarak düşünüyorum. Eksi 2 ile 1'in çarpımı. Şimdi sevgili öğrenciler x artı 4'ü de bulduk. Bizim bunları biraz daha sadeleştirmemiz gerekiyor. Baktığım zaman bakın 5x burada var. Artı 4x benzeyen terimleri toplayabilirim. 5x 4x daha olur sana 9x. Eksi 10 ve eksi 2'nin toplamını da eksi 12 olarak belirleyebilirim. Ve bu eşitmiş x artı 4'e. X'ler bir tarafta, sayılar bir tarafta. Nasıl oluyor o? X'i karşı tarafa eksi x olarak geçirebilirim.
Eksi 12'yi de karşı tarafa artı 12 olarak geçirebilirim. Sevgili öğrencim, 9x'ten x'in bir tanesini çıkardım. 8x kaldı. Burada 4 vardı. Diğer taraftan artı 12 geldi. Oldu sana artı 16. X'i benden istiyor. Eşitliğin her iki tarafını 8'e böldüm. 8'ler birbirini götürdü. 16 bölü 8'den x'i 2 olarak bulabilirim. Doğru cevabım B seçeneğidir. 19 numaralı sorumuz, hangi sayının 3 katının 5 fazlası aynı sayının 2 katının 1 eksiğine eşittir? Hangi sayı x olsun bu sayı? X'in 3 katı 3x eder. 5 fazlası 3x artı 5 eder. 5 fazlası yine aynı sayının, yani x'in 2 katının 2 katı 2x, 1 eksiğine 2x eksi 1 ve bu ikisi birbirine eşitse şöyle de eşitliği kurup denklemi oluşturuyorum. Çocuklar burada x'ler bir tarafta, sayılar bir tarafta olsun lütfen. 2x'i karşı tarafa attım. Burada genelde küçüğü büyüğün yanına götürmekte fayda var. Eksi 2x olarak geçer. 3x'ten 2x'i çıkartırsam geriye x kalır. Buradaki artı 5'i de karşı tarafa eksi 5 olarak atıyorum. Bu ikisinin toplamı da ne olur? Eksi 1 ve eksi 5 oldu sana eksi 6. X'i benden istiyor. Eksi 6. Doğru cevabım A seçeneği. 20 numaralı sorumuz, bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının 2 katından 3 eksiktir. Sınıf mevcudu 30 olduğuna göre bu sınıftaki kız öğrenci sayısı kaçtır diyor bize. Sevgili öğrenciler, bu sınıfta erkekler var, E harfiyle gösterdim. Kızlar var, K harfiyle gösteriyorum. Baktığın zaman kızlar erkeklerin 2 katından 3 eksikmiş. Yani ben burada erkeklere x dersem 2 katı ne olur? 2x. 3 eksi de 2x eksi 3 olur. Şimdi ben burada erkek ve kızları cebirsel olarak yazdım. Buradaki bilgiden yararlanacağım. Sınıf mevcudu 30'muş. Sınıf mevcudu dediği ne? Erkek ve kızların toplamı. Ben burada erkek ve kızları topladığım zaman cebirsel ifade olarak topluyorum. 2x, x de burada var, 3x. Eksi 3'ü de aynen yanına getirdim. İşte bu sayımız 30'a eşitmiş sevgili öğrenciler. Eksi 3'ü karşı tarafa artı 3 şeklinde aldım. O zaman 3x eşittir 30 artı 3'ten 33 olmaz mı? X'i yalnız bırakacağım. Eşitliğin her iki tarafını da 3'e bölüyorum. 3'ler birbirini götürdü. X eşittir 33 bölü 3'ten 11 olmaz mı? Dikkat et, sen şu anda x'i buldun. X neymiş? 11 seçeneklerde var. Hemen onu işaretleme lütfen. Sen x'i bularak aynı zamanda erkekleri buluyorsun, kızları değil. Senden kızları istiyor. Lütfen dikkat et. X 11 ise 2 tane x var burada. 11 çarpı 2'den 22. Eksi 3'ü de var. 22'den de 3'ü çıkartır. 19 sonucuna ulaşabilirim. Doğru cevabım D seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, yazılımız sona erdi. Yazının sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Bütün sınava giren öğrencilere başarılar diliyorum.